Zina açıktan yapılıyor. Şu anda siz zannediyor musunuz Türkiye'de açıklık var? Açıklık eskiden de arkadaşlar. Hani bir söz vardı. İstanbul beyefendisi derlerdi değil mi? İstanbul hanımefendisi derlerdi. Bir kadının sadece başı açıksa, alt buyurun eteği var ama uzun. Sadece işte bilekleri gözüküyor. Etek uzun. Kolları işte kısa tişört giymiş. Böyle edepli açık diyelim. İşte açıklık buydu arkadaşlar. Ha bu da Allah'a isyandır. Bu da günahtır. Kabul etmiyoruz ama açıklık ifadesi ancak bununla ifade bulabilirdi. Bununla anlatılabilirdi. Şu anda açıklık yok ya. Şu anda çıplaklık var. Şu anda kızların, bayanların giydiği elbiselere bakar mısınız ya? Yok böyle bir şey. Bakmayın da. Yani böyle bir şey yok ya. Bu açıklık değil, çıplaklık. Evet, sadece yatak odasında kocasına giyeceği kıyafetle kadın bugün A V M'de dolaşabiliyor. Caddede, pazarda dolaşabiliyor. Pazara onunla gidebiliyor. Bu açıklık değil, çıplaklık. Çünkü bir insan ancak yatak odasında çıplak olabilir. Saçın açık olabilir. Allah hidayet versin, kapanırsın, ayrı. Ama senin vücudunun kusura bakma da yüzde altmışı, yüzde yetmişi açıksa seninki kusura bakma çıplaklık bacım, çıplaklık. Senin yüzünden Allah azap gönderir. Benim kıldığım namaz, yaptığım sohbet, taktığım sarık, giydiğim cübbe beni de kurtarmaz. Senin verdiğin zekat, verdiğin sadaka seni de kurtarmaz. Öbürlerinin giydiği çarşaf, tesettür onlar da kurtarmaz. Ben sana müdahale etmezsem ki edemiyorsun. Şu anda kadının beyanı esas. Bir şey desen kadın seni şikayet etse direkt içeri alıyorlar. İnsanlara haramı helal anlatamıyorsun. Bir Müslüman kadına şöyle açık gezme, şöyle edepli ol, günahtır, haramdır demeye korkuyorsun ya.